MasterChef Türkiye'den elendikten sonra ne yapacağı merak konusu olan Ayşe Ekiz, Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'dan gelen gastronomi biriminde çalışma teklifini kabul etti. Aylık ortalama kırk ile kırk beş bin lira arası maaş alması beklenen Ekiz, yaptığı açıklamada Afyonkarahisar Belediyesi'nde çalışıp tecrübe kazanmak istiyorum dedi. T V sekiz ekranlarının ilgiyle izlenen yarışma programlarından MasterChef'ten elendikten sonra nasıl bir yol izleyeceği merak konusu olan Ayşe Ekiz, nihai kararını verdi. Ayşe Ekiz koyunlarını otlatırken çektiği başvuru videosuyla dikkat çekmişti. Ayşe'nin yarışmadaki mücadelesi takdir toplarken yarışmadan elenmesinden hemen sonra bir iş teklifi gelmişti. Afyonkarahisar Belediyesi'nin resmi web sitesinde yayınlanan duyuruda, Belediye Başkanı Burcu Köksal'ın Ayşe'ye iş teklifinde bulunduğu yazılmıştı. Ayşe Ekiz'in Afyonkarahisar'ın gururu olduğu yazan duyuruda, Başkan Köksal'ın Ayşe'ye belediye bünyesindeki gastronomi biriminde iş teklif ettiği belirtilmişti. Afyon Postası'nın haberine göre, bu teklifle ilgili Ekiz'in ne düşündüğü merak edilirken dikkat çeken bir açıklama geldi. Ünlü isim, belediye başkanından gelen gastronomi biriminde çalışma teklifini kabul etti. Ekiz'in bu işten aylık kırk ile kırk beş bin lira maaş alacağı öğrenildi. Ekiz, yaptığı açıklamada şunları ifade etti. Yarışmadan ayrıldıktan sonra İstanbul'dan iki iş teklifi aldım. Bir de Afyonkarahisar Belediye Başkanımız Burcu Köksal gastronomi biriminde çalışmaya davet etti. Annemin ve babamın sağlık sorunları var. Hayvanlarımıza ben bakıyorum. Bir süre ailemin yanında kalacağım ve daha sonra Afyonkarahisar Belediyesi'nde çalışıp tecrübe kazanmak istiyorum. Tabii ileride kendi dükkanımı da açmak isterim. Gündem Magazin takip etmeyi unutmayın.